Mehmet Güroğlu, bin dokuz yüz doksan bir Diyarbakır doğumluyum. Ee, ben de iki ay önce e, Zeytinburnu'ndan e, Başakşehir'e taşındım. Yeni Başakşehir'de oldum. Hamdolsun bir alışma sürecindeyiz. E, atlatıyoruz yavaş yavaş. E, o yönüyle güzel geçiyor. E, ben de şimdi bu anlatılanları e, düşündüm, konu, e, düşünürken e, Perşembe günü e, Ozan Ay Hoca'nın e, dersinde, sohbetinde hani şöyle güzel bir şey söylemişti. Evet, hani Arif abinin de söylediği gibi Bosna Savaşı'nı görenlerin içi yanıyordu. Bugün de bizim e, Gazze'de gördüklerimize içimiz yanıyor. Ama e, bir yan bir yanımız kışken diğer yanımız bahar bahçe olabiliyor. Bu İslam tarihinde, Müslümanların tarihinde hep böyle oldu. En güç düşerken İstanbul fethedildi. E, farklı acılar, zorluklar yaşanırken başka yerlerde farklı filizler, farklı fidanlar verdiler, verdik. E, bizi toprağa gömenlerin bir gün filiz vereceğini, vereceğini tahmin etmemişlerdi. Hamdolsun e, biz Gazze'de bu acıları yaşarken e, Afganistan'da e, bir e, devrim hareketi gerçekleşti. Suriye'de bir İslam hareketi devrimi gerçekleşti. E, ve şöyle de bir gerçek var. E, Kudüs ne zaman fethedildiyse ondan önce mutlaka Şam fethedilmiştir. E, bu güzel hatırlatmayı yapmıştı e, Ozan Hocamız.
Eyvallah.
İnşallah ben de bu hatırlatmayı yapayım.
İnşallah.
Çünkü üzülüyoruz ama çok üzülmeyelim. Ümit var olmak gerektiği için çok fazla sebebimiz var. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.